Değerli eşi Sabri Akın'ı alkışlar eşliğinde sahneye davet etmek istiyorum ben lütfen. Hoş geldiniz.
Şöyle mi alıyoruz? Evet, Turgutlu eğleniyor muyuz? Harikasınız bu gece. Muhteşemsiniz. Milli bayramlarımızı şanına yakışır bir şekilde hem kortej eşliğinde hem de konserlerimizde kutluyoruz. Ve birçok ilçeye örnek oluyoruz. Şimdi Cem Bey, topraklarına hoş geldin. Bir Cem Bey de Manisalı arkadaşlar. Manisalı toprak, toprak. Biz, biz sizlerle daha önce İrem Nur bebeğimiz vardı, S M A hastası. Bir ilçede kampanya başlatıp sonuna, mutlu sona ulaşan ender ilçelerden bir tanesiydik. Başardık. İrem Nur bebeğimizin sağlığı çok iyi. Ancak, ancak şu anda Feyyaz Alperen bebeğimiz var. Onun kampanyasını başlattık. Kampanyamız çok iyi gidiyor. Yüzde kırk seviyelerine yaklaştık. Ben Feyyaz Alperen'in sesini bütün Türkiye'ye buradan duyurmak istiyorum. Çünkü bin altı yüz tane S M A, S M A hastası çocuğumuz var. Bunları maalesef hükümet görmezden geliyor.
Ama onlar istediği kadar görmezden gelsin. Ben Turgutlulu hayırseverlerin ikinci kampanyayı da yaparak Türkiye'de bir ilki daha imza atacağına inanıyorum. Ve hepinizden Feyyaz Alperen bebeğimiz için, biliyorsunuz konserleri ücretsiz yapıyoruz. Hepinizden en azından bir paket sigara parası Feyyaz Alperen bebeğe bugün yatırmanızı istiyorum. Hepinizden. Yatırıyoruz değil mi? Söz mü? Feyyaz Alperen bir şey söyleyecek misin? Hadi. Hadi kampanyaya destek iste bakalım. Kendi kampanyanı destek iste. Feyyaz Alperen konuşmayacak. Utandı. Ama ben inanıyorum ki Turgutlu bunu başaracak. Turgutlu'da o enerjimiz ve gücümüz var. Hepinizden Feyyaz Alperen bebeğe desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Ve eğlenceyi çok kesmeden hemen babaya teslim edelim. Hadi bakalım. Cem kardeşim, toprağım. Bugün çok güzel bir performans gösteriyorsunuz. Ufak tefek aksilikler oldu. Ben öyle çiçek göndermiyorum. Biliyorsunuz orman yangınlarımız var. Sizlerin adına Ege Orman Vakfı'na ağaç hediye ettik. Çiçek yerine.
Çok çok teşekkür ederim.
Hediyelerimiz bitmedi tabii.
Benim için çok çok anlamlı.
E son günlerde arkadaşlar, biraz önce Azmi kardeşimiz sizlere çok önemli mesajlar verdi.
Gerçekten.
Bakın, kadına şiddet hala durmuyor. Ne olursunuz, kadınlar bizim her şeyimiz. Kadına şiddete hayır diyoruz. Sokak hayvanları, onlar sesini duyuramayan canlılar, onları korumaya hep beraber davet ediyoruz. Tabii ormanlarımız, canlarımız, ciğerlerimiz, onları yakmamak için elimizden gelen bütün tedbirleri almalıyız. Ben bu vesileyle Zafer Bayramımızın yüz ikinci yılını kutluyorum. Bizlere bu vatanı armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları önünde saygıyla eğiliyorum. Bayramınız kutlu olsun. Tabii kadına şiddetle ilgili de
Kadın basketbol takımı.
Manisa'nın tek kadın basketbol takımı.
Şahanesiniz.
Burada takımımız.
Kocaman bir alkış.
Başarılar diliyorum arkadaşlar sizlere de. Şöyle de yapalım mı? Tamam. Hesabı bu. Evet. Abi o zaman şeyleri açtım.
Efendim ben bu anı ölümsüzleştirelim diyorum. Çünkü çok güzel insanlar var sahnede. Bütün telefonların flaşlarını yakabilir miyiz? Güzel bir selfie alalım. Telefonların flaşlarını yakın. Sizler yakarken on yaşında Gizem Yenice isimli bir çocuğumuz kaybolmuş. Bulanların buraya teslim etmesini istiyoruz. on yaşında Gizem Yenice, bütün flaşlar yansın. Kaldır flaşları, kaldır, kaldır, kaldır. Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ve Cem Belevi ile eğlenceye devam ediyoruz. Hep birlikte Turgutlu ıslık, çığlık, alkışla konser devam ediyor.
Çok çok.